Me- merhaba. Elif birazcık sakin olur musun artık ya? Ben yoruldum, seni izlemekten yoruldum ben. Ha? Sen yorulmadın mı hala? Arkadaşlar az önce az önce kostüm, az önce kostümlerle ilgili bir video yaptık. Elif e, bunu çıkarmak istemedi üzerinden. Dedi bir tane sürpriz açacağız şimdi. Evet şimdi evet şimdi gerçekten enteresan bir oyun açacağız. Neden enteresan bu oyun? Çünkü bu, bu oyunu biz hiçbir yerde görmedik. E, geç, geçen gün evet tiyatrodan sonra böyle bir e, yolda böyle bir tane şey oyuncakçıya girdiğimizde orada fark ettik. Bence yeni değil bu. Bence bu her yerde yok. Onun için biz görmedik hiçbir yerde.
Ha, dört tane pil var.
He?
Dört tane pil var.
Pil de mi istiyor? Oo. Hem de büyük piller istiyor galiba. Al bakalım. Bakayım. Hmm, içinde de anlatıyor galiba orada.
Baba, bak montaj, montaj.
Hmm. Montaj falan değil ya bu. Zorluk derecesi zor. Mükemmel atlayışını yapmaya hazır mısın? Şampiyonluğa giden yol pratik yapmaktan geçer. Bol bol çalış, konsantre ol ve en iyi atışını yap. Fantastik jimnastik. Bu zormuş bu oyunu oynamak ya.
Zor.
Evet. Öyle diyor.
Sekiz yaş.
sekiz artı yaşa. Fantastik jimnastik oyunu. Bir tane jimnastikçi figürü varmış. Aa, orada.
Evet.
Kırmızı kırmızı şortlu eşofmanlı. Bir tane zemin var. Evet. İçindekiler atlama matı. Bu atlama matı herhalde. Şu. Barfix parçası bunlar. Evet, iki tarafa bak. Montajı siz de yapabiliyorsunuz. Aferin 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 size. Oyuna hazırlık. Heh, önce onları takacağız. Takamadın mı?
Yok.
Niye takamadın acaba? Böyle mi takılıyor yoksa? Şöyle şöyle bak. Bu yanlış takıyorsun da onun için olmuyor. Heh. Bunu da bu tarafa. Heh. Tamam. Pil de takacağız. Önce pillerini bir takalım. Dur bakayım. Ver, dört tane. Normal kalın pil. Şöyle. Bir tane daha. Evet, bir tane daha. Tamam.
Şunu da şuraya. Heh. Tamam. Başka?
Amına
Sonra ne yapacağız? Yazıyordur herhalde burada. Dur bakayım.
Bu buraya.
Ha, evet. O da oraya. Şuraya.
Buraya.
Ha, orada bir yeri yok mu bunun?
Yok.
Bir saniye ya. Hayır hayır. Ya buraya ya da o tarafa. Buralarda böyle bir yer gösteriyor ama. Bak bu böyle olursa buraya koy onda. Dur bakayım kızım bir saniye. Evet evet şuraya. Heh. Tamam.
Abuna buraya.
Hı. Ben bir şey anlamadım ya. Niye olmuyor bu? Şu şeyi takacağız. Oyun sonra da konu, kapalı konuma getirmeyi unutmayın. Şimdi amcayı takacağız oraya, amcayı. Evet. Taktın mı ya? Mıknatıslı galiba o. Heh. Tamam. Sonra açacaksın oradan. Heh. Aa. E, o niye gitmiyor?
Bekle.
Tamam. Ama normalde atlayacak galiba o. Bak buraya geldiği zaman da puan kazanacak, anladınız mı? He, sen sarıyla şey yapacaksın. Buna bastığın zaman da atlayacak. Değil mi? Jimnastikçinin atlamış yapması için kırmızı butona basın ve basılı tutacaksın. Yo, bunu basılı tutacaksın. Elin orada kalacak. Heh, evet. Basılı tut. Heh. Niye olmuyor ya? Dur bakayım. Sarı butona önce uzun aralıklarla jimnastikçi hazır, hızlanınca, hızlanmaya başlayınca da kısa aralıklarla basarak daha da hızlanmasını sağlayın. He. Öyle sallanacak o, sallanacak. Dur dur, siz yapamadınız mı? Niye olmuyor ki, anlamadım ya.
Olur ben bakacağım. Başka tarafa ben gideceğim.
Bak bak. Anlamadım ben ya. Niye olmuyor bu? Yani evet evet evet. Salla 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 salla. Sallayacak. Hayır hayır. Oradan sallayacaksın. Sarıya basarak. Bas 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 sarıya bas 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 bas. Salma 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 salma. Heh. O dönmeye başlayacak. Dönmeye başladıktan sonra kırmızıya basacaksın. Ne kadar yavaş başlarsanız jimnastikçi o kadar düzgün bir biçimde dönüşlerini yapar.
Bekle hadi ben.
Hayır, o şekilde dönmüyor. Sen demin döndürüyordun bak. Evet. Ya da şöyle bak. Bir saniye bıraksana bir.
Bekle baba. Bekle.
Niye dönmüyor ki anlamıyorum. Yok.
Bekle.
Sonra kademe kademe hızınızı arttırın. Butona gelişi güzel basmayın. Sarı butona kısa süreli ve ritmik basmak uzun basmaktan daha iyi sonuç verir.
Bakıyor, bakıyor.
He, anladım. Eğer zorlanıyorsanız sarı butona jimnastikçi geriye doğru sallanıyorken basın. Böylece daha düz ve kullandığınızı e, daha düz ve hızlı dönmeye başlayacaktır. Salıncakta sallanırken ayaklarınızı nasıl kullandığınızı ve nasıl bir ritim tutturduğunuzu hatırlayın. Oyunu oynarken oyun ünitesinin üzerine çok fazla eğilmeyin. Atlama matı rahatça tabanın altına geçirilerek yerleştirilebilir. Oyundan sonra çıkabilir, çıkarabilirsiniz. Tek başınıza oynuyorsanız en iyi puanınızı geçmeye çalışın ve pratik yapmaya devam edin. Oho, zor bu iş ya.
Çok zor.
Yani şöyle bunu ayarlamak zor. Buradaki iş bunu ayarlamakta zaten.
Zaten bana gelmişsin.
İyi de bu hiç hızlanmıyor ki. Dur dur.
Buna demek.
Daha at- atlamayacak kızım. Bu hızlandıktan sonra atlayacak babacığım, bir saniye bak. Şimdi bak.
Ne yapıyorsun?
Bak ters döndürdüm bak, görüyor musun? Bak şimdi ters dönüyor bak. Bu zaten <laughs> ama olsun, ilk defa koparmayı başardım yani. Siz daha bunu hiç yapamadınız. Mıknatıslı değil mi bu?
Zor.
Çok zor bir oyun ya, ben anlamadım bunu.
Bakın ben kapattım.
E niye şimdi olmuyor? Hı? Tamam, hızlandır bakayım. Çok zor, bir de çok pahalı bir oyun.
Evet.
Çok pahalı bir oyun gerçekten. Şöyle bir açıp kapatayım Elif. Artık burası da çalışmıyor mu? Niye böyle olmadı? Bak, yap bakayım bir de. Acaba bu mu tam takılmadı? Hı. Ben anlamadım hiçbir şey. Buradaki olayı ben anladım bak. Ne biliyor musun olay? Ya şunun çok hızlı dönmesi lazım. Bu böyle çok hızlı döndüğü zaman bak döndüğü zaman buradan o zaman çıkıyor. Başka türlü jimnastikçiyi ayıramıyorsun oradan. Yani çok hızlı dönmesi için de şimdi niye olmuyor? Ha, çok iyi tutunmadığı için. Ya buradan çünkü elektrik alıyor. Anladın mı?
Niye olmuyor? Bak şimdi çözüldü. Yani bunun çok hızlı dönmesi lazım. Hızlı dönünceye kadar da şuradan ayarlamanız lazım onu. Heh. Bak. Heh. Heh. E niye şimdi çıkmıyor işte? <laughs> Şimdi çıkması lazım ya. Çıldıracağım Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kadar zor bir oyun olabilir mi yani? sekiz yaşında diyor da iyi de ben yirmi sekiz yaşındayım. Niye böyle olmuyor bu? <laughs> on sekiz yaşındayım. Niye olmuyor bu?
Oh baba oh.
Hadi bak hadi. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Hayır, böyle bir oy, böyle saçma sapan bir oyun olabilir mi yani? Bak. Şimdi çıktı işte bak, attı kendini aşağıya.
Bye bye. Görüşürüz.
<laughs> Hayret bir olay ya. Ver şu amcayı. Amca eğer bilmiyorsan atlamayı niye çıktın buraya? Çıkmayacaksın o zaman. Arkadaşlar on dakikalık on dakika video oldu ama yaklaşık biz yarım saat kırk dakikadan beri uğraşıyoruz şunu öğrenmek için.
Yedi. La la.
Ben bu kadar zamanda normal jimnastik öğrenirdim. Salona gitseydim bu kadar zamanda normal jimnastik öğrenirdim. Sen ne yapıyorsun amca ya? Niye böyle doğru düzgün atlamıyorsun? Bak seni bir kez daha deniyorum. Bak bu son olsun artık. Lütfen. Ben bir daha deneyeyim. Ondan sonra siz istiyorsanız siz de deneyin.
Hayır, teşekkür ederim.
Ben sonra
Ama harbiden çok saçma sapan bir şey oldu ya. Bak şu böyle geriye gelirken basacaksın sarıya. O zaman hızlanıyor. Bak. Ya bu bayağı bir şeyini el, el becerini geliştirmen gerekiyor, anladın mı? Ah! Bak yüz puan.
Ama otur.
İyi de oturuyor işte, tamam da yeşile geldi yüz puan.
Senin oturuyor değil. <laughs>
E şimdi oturdu, <laughs> ayakta kaldı işte, tamam. Ha bir de diyor ki turnuva murnuva yapacaksınız, kim şampiyonunu bulacaksınız falan.
ben sonra denemek.
Ama imkansız yani bu bu video şeyde bu oyuncakta bir şey yapmak, öğrenmek çok zor.
Ben sonra denemek.
Lera yardım etsene bak, onlardan bir tanesi uzun bir tanesi kısa. Gerçekten çok zor ya. Hı. Geriye gelirken sarıya basarsan Elif daha hızlanıyor. Öyle de elinle de hızlandır. Elinle bir hızlandır, sonra kırmızıya basacaksın bir ara. Sana ters geliyorsa böyle yapalım. Sen daha rahat atacaksan. Heh. Evet evet bayağı hızlandın. Oh. Bak jimnastikçi geriye gelirken, geriye doğru giderken basacaksın sarıya. Heh. Geriye doğru giderken sarıya basacaksın. Öyle yazıyor burada. Olmuyor.
Bakayım.
Heh, hızlandır şöyle. Hızlandır, hızlandır, hızlandır.
Al sana hoca. Al. Al.
Kafayı yedirecek insana ya. Heh, bak ta- takla attı.
Biz bununla bırak atlatmayı atlat. Oo, bravo. En güzel görüntüde sen kaldın Elif. Biz bununla ancak ters ta- takla takla kim attıracak onun yarışmasını yapabiliriz.
Evet.
Yapalım mı?
Evet.
Hadi yap bakalım. Tamam, şimdi başlayabilirsin. Takla attırabileceğim bakalım.
Tamam, peki.
Ama eline, eline değil. Tamam tamam, şimdi attırabileceğim mi? Hadi bakalım. Geriye gelirken, geriye gelirken, geriye gelirken basacaksın. Aa, bravo. Bak oluyordu bak. Buraya gelirken heh, benim elime değdiği zaman, değeceği zaman basacaksın. Evet, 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 evet. Ama sen çok basıyorsun ya. Sen çok basıyorsun. Olmaz öyle. Geriye gelirken basacaksın. Anne bir denesin. Lera bir denesene. <laughs> Olmaz işte öyle. Siz sanıyorsunuz ki <laughs> çok basınca çok ol daha hızlı olacak. Olmuyor öyle. Ben ya ben demin siz videoya bakarken ben izledim. Arkadaşlar bunu yabancı sitelerde falan aradık. Yani hiç kimse yapamamış bunu. Hiç kimse bu oyunu oynayamamış. Hadi yap bakayım. A, affedersin tamam şöyle şöyle pardon. Bak sana doğru geldiği zaman sarıya basacaksın. Evet. Hadi bakalım. Hadi. Dur, dur bir de ben basayım. Bak şimdi bak. Bak bir saniye.
Ama şu gözü değil.
Bak şimdi hızlanıyor, görüyor musunuz? Bak hızlandı. Şimdi daha da hızlanacak. Şimdi daha da hızlanacak.
Oh, bu göz.
Daha da hızlanacak. Daha da hızlanacak. Daha da. Daha da. Bak şimdi yavaşladı. Çünkü ortadayken oldu mu yavaşlıyor. Yani tam geriye doğru giderken basmak lazım.
Bu neden yazın? Bu neden yazın?
Kızım burada yarışma yapacaksın. Yarışma için lazım.
Anası.
Arkadaşlar biz bunu biz bu oyuncağı çözemedik.
Anası yarışmaya.
Çözenler varsa onları tebrik ediyoruz.
Evet.
Yani hayır, elinle döndürürsen bir süre sonra atlamasını sağlıyorsun ama o bile yani şey değil. İmkansız bu şekilde normal şey yapmak. Belki kendi vaktini ayırır da günlerce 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 denersen belki bir sonuca ulaşırsın ama normal değil kesinlikle. Bu amca bu amcaya jimnastiği öğretmek çok zor Elif. Bence bence biz e, kendimiz jimnastik öğrenelim.
Anası bu. Anası bu.
Yani bunda şimdi turnuva yapacaksın. Kaç tane bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz arkadaş. sekiz arkadaş oynayacaksın. iki kişi yarışacak. Kim yenerse sonra dört kişi kalacak, tamam mı? Sonra o dört kişi de iki kişi maç yapacak. Kim yenerse iki kişi kalacak. O iki kişi de final oynayacak. O da kupa alacak. Anladın mı? Böyle bir şey. Hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
Bye bye.
Arkadaşlar e, başarısız bir oyuncak videomuz oldu.
Bye bye.
Turp gibi. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye.